Derdimiz yok ki. Allah'la bir derdimiz yok ki bizim. İşte sahabe bunu düşünüyordu sahabe. Onun için Üstad diyor ki anladım ki sahabelere yetişilmezdi. Onlar gibi olmamız mümkün değildi. Tabiinin ve tebe-i tabiinin de ekserisi sahabeler gibi yapmışlar. 100 sene sahabenin asrı devam etmiş. 100 sene onlara tabi olanların asrı, 100 senede tabi olanlara tabi olanlar, 300 sene aha böyle gelmiş din. Kur'an'ı okuyup Allah'ın ne demek istediğini anlamaya çalışmışlar. Ondan sonra işin şekli değişmiş. 300 seneden sonra artık bozulmaya başlamış. Yani insanlar Kur'an'a bakıp da Allah'ın ne demek istediğini anlamayı terk etmişler. Yavaş yavaş yavaş. Ya Ebu Zer ne diyor onu anlamaya çalışmışlar. İmam-ı Azam ne diyor onu anlamaya çalışmışlar. Efendim şeyhim ne diyor onu anlamaya çalışmışlar. Devlet reisi ne diyor bunu anlamaya çalışmışlar. Allah ne diyor bunu anlamaya çalışma unutulmuş. Gördün mü? Allah'ın yerine aracılar ikame olmuş. Bugün sabahleyin kalktığın zaman neye bakıyorsun? Hangi arkadaşın ne konuştu acaba? Devlet reisleri ne konuştu? Parti başkanları ne konuştu? Herkesin merak ettiği şey bu değil mi yani? Biden ne konuştu? Tayyip ne konuştu? Kılıçdaroğlu ne konuştu? Herkesin kafasında bu var. Allah ne konuşuyor? Allah! Yok ki. Gündemimizde Allah yok ki. Gündemimizde Allah yok ki. Allah ne konuşuyor onu merak edelim yani. Allah konuşturuyor işte da onları konuşturuyor ama onlar da ne demek istiyor sana? Fakat o 300 seneden sonra yavaş yavaş fitneler başladı. Selefin müçtehitlerinin de gayeleri içtihadat ve ihtilafların o erkanın yerine geçmesi değildi ki. İmam-ı Azam benden sonra Hanefi mezhebini kurun da ben ne diyorsam sadece onu tartışın mı dedi lan? Onun için mi o fetvaları verdi? Tövbe estağfurullah. O zatın gayesi de Allah'ın ne dediğini anlamaya çalışmaktı. Peygamberin ne dediğini anlamaya çalışmaktı. Ama arkadan gelenler oldular Hanefici. Hanefici oldu mu Şaficiler oldu gavur. Tövbe estağfurullah. Hanefilik din midir lan? Şafiilik din midir yani? Nakşilik din midir? Nurculuk din midir? Tövbe estağfurullah. Allah bunu mu istedi? Allah bunu istiyorsa herkese Nakşi olun diyemez miydi yani? Nurcu olun diyemez miydi yani? Türk olun diyemez miydi? Kürt olun diyemez miydi yani? Allah'ın o gücü yok muydu yani? Niye Allah diyor ki Müslüman olun?
Nereye gitti Müslümanlık o zaman? Teferruat aslın yerine geçti lan. Tövbe estağfurullah. Hanefilik şart. Evet, Hanefilik lazım. Çünkü o zat peygamberin yaptıklarını kitap haline getirmişler. Peygamberin yaptıklarını sana anlatıyor. Ama İmam-ı Azam 23 sene peygamberin dizinin dibinde oturmadı ki. Kendisine sahabeden, tabiinden ne aktardıysa, ne duyduysa onları yazdı. Onun duymadıkları ne olacak? Ve onun duymadığını da İmam-ı Şafii duymuş işte. İmam-ı Şafii'nin duymadığını İmam Ahmet duymuş da. İmam Ahmet'in duymadığını İmam-ı Malik duymuş. İmam Malik'in duymadığını İmam-ı Davud duymuş. Davud-u Zahri, Ebu Davud değil. Duymuş. Süfyan-ı Sevri duymuş. Onların duydukları da peygamberin sözleridir da. Her biri peygamberin bir sözünü duymuş, duyduklarını kitaba geçirmiş. Hepsi bir araya gelirse ancak din olur yani. Ya İmam-ı Azam'ın tuttukları peygamberin söyledikleri bir kısmı, hepsi değil ki. İmam-ı Şafii'nin söyledikleri peygamberin söyledikleri bir kısmı, hepsi değil ki. İmam-ı Ahmet bin Hanbel 1 milyon hadis biliyordu. 1 milyon. Kitapta 30 bin tane var. Yazdığı müsnette. 970 bin tanesi nerede? Ya onun beyninde ama kitaba yazılmamış da. Peygamberin söylediklerinin hepsini topladığın zaman ancak din olur. Allah'ın kelamını peygamber o kadar izah etmiş yani. Biz teferruata takılmışız. Cı cı bir de bölmüşüz. Hanefici, Şafiici, Nakşici, Kadirici. Oh aslanım benim. Müslüman kelimesi, Müslüman kelimesi Kur'an'ın anlattığı bütün manaları kabul etmek demektir. Peygamberin söylediklerinin bütününü birden kabul etmek demektir. İmam-ı Şafii'nin dediği de doğrudur, İmam-ı Azam'ın dediği de doğrudur aslanım. Biz hiçbirini inkar etmiyoruz ki. Hepsini bir araya getirirsen din olur.